Bismillahirrahmanirrahim. Sineklik Psikozu. Le Comte Noy adlı bir Fransız şöyle diyor. Bu ateistler diyor, görmedikleri için Allah'ın varlığını inkara yeltenenler bana sinekleri hatırlatır. Çünkü sinekler görmedikleri için inkar ettikleri, kabul etmedikleri camı aşacaklarını zannederler. Ama cama varıp takılırlar. Çünkü görme ve dokunma duyguları arasında bir tezat vardır. Göremiyorlar. O halde yok diyorlar. Ama vardıkları zaman dokunuyorlar ve geçemiyorlar. İşte diyor, bu Allah'ın varlığını inkara yeltenen insanlar olaya sinek gözüyle bakanlardır demeye getiriyor. Evet, bu konuda yani Cenab-ı Hakk'ın varlığını görmedikleri için Allah'ı inkar etmeye yeltenenler hususunda Mevlana'nın da çok çarpıcı bir örneği, misali vardır. Şöyle anlatıyor, diyor ki bir gün diyor arslan istirahate çekilmiş. Sineğin biri de diyor varmış onun kafasına konmuş ve başlamış bağırmaya. Şöyle nara atıyor. Diyor ki nerede ormanlar kralı aslan? Çıksın da karşıma. Pençeyi bende görsün. Böyle bağırırmış sinek. Mevlana bunu naklettikten sonra diyor ki ey sinek, sen aslanı tanımazsın. Senin aslanı tanımış olman için ceylan olman gerekir. Ceylan olmadığı için de işte böyle nara atmaya devam edersin. Şifa tefsirinin müellifi <clears throat> Toptaş Hoca bunu bir sohbetinde paylaşıyor izleyicileriyle, dinleyicileriyle. Orada bulunan bir öğretmen de görevli olduğu okulda ki müdür muavini ateist bir insanmış. Yani görmüyorum, o halde Allah yoktur demeye yeltenen bir zavallıymış.
Bu öğretmen gidiyor, bu kıssayı, bu Mevlana'nın verdiği örneği orada dillendiriyor. Tabii müdür muavini bir şey diyemiyor ama daha sonraki günlerde odada herhangi bir sinek uçtuğu <laughs> zaman hemen bu akla gelip yüzler mütebessim oluyor ve Toptaş Hoca'nın ifadesine göre müdür muavini odasını değiştirmek zorunda kalıyor. Mevlana bu örnekliği İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulema Fatır suresinin 27. ayeti celilesinin açıklaması babında zikrediyor. Ayeti celile mealen evet, Allah'ın kullarından ancak bilenler Allah'tan korkar. Evet. Bilgisi olan, anlama kabiliyeti olan Allah'tan korkar diyor. Zaten insan kendini bilse ne olduğunu, nasıl yaratıldığını ve ne kadar da aciz olduğunu bilse, düşünse, akletse elbette böyle bir hataya düşmez. Mevlana merhum bu ayeti celilenin açıklama bölümünde bu aslan ve sinek olayını naklediyor. Bu ve buna bağlı bilgileri de Mahmut Toptaş Hoca küfür cephesinde yeni bir şey yok şeklinde ismiyle yayınladığı broşür şeklinde çok hacmi çok küçük olan ve çok az sayfalı olan bir kitabında naklediyor. Evet. Ancak Allah'ın kullarından bilenler korkar. Kendini bilen, insan olduğunu bilen ve insan olmanın şerefine, idrakine ulaşmış olarak acziyetini gören, zerresinden küresine kadar varlıklardaki sanatı, ilahi kudreti müşahede edenler korkarlar. Rabbim gereği gibi korkanlardan eylesin.